Bir de şey, Kamil'in abi var ya. Kamil doğru doğru. Evet. İki kişi yaptırıyormuş onlar da.
Muzaffer Ustam kolay gelsin.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Ali Ustam sana da kolay gelsin. Ustam kolay gelsin.
Hoş geldin. Hayırlı yayınlar, iyi yayınlar.
İşin gücünüz, işiniz gücünüz rast gitsin.
Allah razı olsun abi.
Biz de bekliyor, ekmek alacağız.
Hayırlısı abim. Hoş geldiniz. Mustafa abim hoş geldin.
Teşekkür.
Abim hoş geldin.
Sağ olasın.
Buradan Şaldırşaklara selam olsun. Codarlara da selam olsun.
Azimetliye.
Azimetlilere de selam olsun. Levent'e selam olsun. Ali abime selam olsun.
Ali.
Babamı unuttun değil mi? Babamı unuttun.
Ne?
Evet, sen söyle babana selamı da. Söyle.
Babama selam olsun buradan.
İşin gücün rast gelsin. Ben halana selam söylüyorum. Avrupa'ya selam buradan. Bütün Gıdıklı izleyicilerine selam.
Gıdıklı T V. Altı güne falan oldu ya, kayboldu. Acele olanı
Ve memleketimin güzel insanları. HalitAğa Ekmek Pide Fırınındayız. Kara fırındayız. Böyle Mustafa Ustam dedi ki bugün hayır işi var dedi. Bizim fırına gel dedi. Geldim. Öyle e, Akif Duran. Değil mi? Akif Duran'dı.
Evet, dur
Evet, yüz on tane babasının anasının hayrına ekmek yaptırıyor.
Allah kabul eylesin.
Allah kabul etsin tabi. Kamil abim, Kamil doğru dört yüz tane ekmek yaptırıyor. Allah yok, yumurtası
Yumurtalı mı?
Hayrını kabul etsin.
abi.
Karışık abi. Yumurtalı da var, sade de var.
Yumurtalı da vardır, sade de var. Allah onun hayrını da kabul etsin. Hacı abime buradan selam olsun.
Amin amin. Amin amin.
Evet, çalışacakların Ali abime selam olsun. Yükselen yengeme selam olsun.
Erşan'a selam olsun Erşan'a.
Onunkini de götüreyim birini de.
Evet, her şöne de selam olsun. Evet, dediğim gibi Halit Ağa'dayız.
Yumurtalı mı?
Çıksın vereyim.
Çilekli iyi olur.
Olduğu kadar bugün buradayız. Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsanız, like atarsanız seviniriz. Hakikaten güzel şeyler olacak. Olacak değil mi abi?
Muhakkak.
Hemen vereyim.
Her şey çok güzel olacak.
Evet, Erşen'e selam dedik. Emre'ye de selam. Emre yanında gerçi ama kimileri Osman diyor, kimileri Emre diyor. Ben de Emre. Millet Osman diye biliyor yalnız.
Onun iki tane adı var.
İki tane adı varmış hakikaten. Ben Emre diye biliyorum.
Osman'da diyebiliyorlar değil mi?
Sonradan Osman oldu. Ama
Bir kere bir tane.
Niye kadar niye yani? Bunu dört yerde de çıkar nasıl olsa bir şey.
Evet, buradan Avrupa'ya bizi izleyen herkese selam olsun.
Ver, hadi aldıktan sonra hadi lan. Tezgahın arkasına geç diyorsunuz yani de neyse geçmek. Dört, dört. Dört, dört. Dört.
Evet.
Dört. Peki sen dört tane tane şey.
Eyvallah, işiniz rast gelsin. Allah kabul etsin.
Abiminkini de sar da onunkini de götüreyim ha.
Afiyet olsun abi, uğurlar olsun.
Evet. Abi çıksın hemen vereceğim. Kamil abiminkine kalmayabiliriz belki diyor.
Hoş geldin abim, aleyküm selam.
Ondan da
Ekmek çıkarıyoruz, evet. Bugün hayır işimiz var. Kamil Doğru, Akif Durmaz ekmek dağıtıyor. Akif Durmaz değil, Akif Duran'dı değil mi?
Dayı buyur dayı. Buyur dayı.
Ekmek dağıtıyor. Kaç ekmek dayı sana?
Bir çift lazım, bir çift çift.
İki tane tek verek dayı.
O da olur.
O da olur.
Evet, iki tane tek verelim Hasan abi.
Dayımınkini verek dayımınkini. Dayımınkini verek.
Olabilir, ne güzel.
Dede hoş geldin.
Eyvallah. Sağ ol. Cümlem. Rast gelsin, ne güzel. Nasıl?
Hı. Tamam kardeşim. Dayımınkini verse dayımınkini götür. Dayı buyur. Afiyet olsun.
Afiyet olsun dayıcığım.
İyi, Allah kabul etsin.
Evet sağ ol.
Cenab-ı Allah.
Evet sağ ol.
İşin gücün rast gelsin.
Ben dört dört iki tane dört var. Adam ikisini şeyden alır. İkisine giremez. Olur mu olmaz mı? Yok yine tabii.
Yumurtalıları da gösterelim. Yumurtalı ekmeğimiz de var.
Yumurtala koy ha.
Ali burada bu sırada. Benim eski eleman. Yumurtalılar böyle.
İşte şu.
Kara fırından ekmek.
Peki. Onu da o zaman.
Tekin burada. Sabahları süt topluyor. Akşam buraya yardıma geliyor.
Tamam tamam.
İşi gücü rast gelsin. Hasan abim buradan.
Sizin kimi?
Hasan abi tekkiye selam olsun.
Allah razı olsun.
Şey var ya, ya iki tane yumurta getirdi ya.
Yağlımız burada. İki tane tahinimiz var.
Ha ha şey gibi. Onlar ayrı.
Ana Mehmet burada. Mehmet Durmaz burada.
He buradayım.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Muhtarım burada. Koruma başkanım burada. Kolay gelsin. Eski muhtarım bu da. Savaşım burada. Çelik. Ali abim merhaba. <laughs> Evet. İtinayla suya yazılır. Fuat'ın da bir türkü söylese çok yakın ama. Çok yakın. Yakında türkü söyleteceğim hakikaten.
Emrah'tan mı?
Yok. O zaman ne meşhurdu? Ferdi Tayfur. Şey Emmoğlu. Çok söyledi.
Bu arada Emrah'tan söyledi.
Çok söyledi ama. Vallahi söyledi Emmoğlu'nu. Oğuz abim çaldı. Namık abim bateri çaldı. Bu da Emmoğlu'nu söyledi.
Normal.
Ali abi sen ne yaptın?
Ne diyeyim kardeşim?
İtinayla tahsilat yapılırdı abim.
Evet. İtinayla yapılır.
Evet, itinayla lastik yapılır.
Fatih Mahallesi muhtar adayı.
Evet, tekrardan Fatih Mahallesi'ne muhtar adayı.
Evet. Benim babamın dayısı bu da.
Değil mi? He?
Ve babamın dayısı, öz dayısı. Vallahi öz dayısı.
Yeğenimizin dayısı.
Babamın dayısı.
Senin baban bizim yeğenimiz olur.
<laughs> Hayırlısı. Kolay gelsin. Ana Ali de buradaymış. Ali Bey hoş geldiniz. Hayra ekmek almaya gelmişsiniz.
Ali de muhtar adayı.
Ali de muhtar adayı, evet. Avcılar Mahallesi'nde muhtar adayı. Bugün bana iki torba çay verecek, buğday. İşi gücü rast gelsin. Mehmet'imiz zaten burada.
Yaşlı biliyor mu ki muhtar adayı?
Bütün ÇAYIRALAN burada. Fuat Esat'tan türkü çağıracak mı bir gün?
Sonra sonra.
Tamam, sonra çağırırız. Gençler kolay gelsin. Seviliyorsunuz. Kimler var, kimler, kimler, kimler? Seviliyorsun abim. Turlarına selam olsun buradan. Hakikaten itinayla çalışılıyor şu anda. Dediğim gibi HalitAğa Pide Fırını'ndayız. Ee, Hacı'nın babası Kamil Doğru, Akif Duran yüz tane, Hacı Doğru dört yüz tane hayrına, geçmişlerinin canı için ekmek dağıtıyorlar. Hayır işliyorlar. Allah hayırlarını kabul etsin diyeceğiz. Biz de öyle verebildiğimiz kadar, gösterebildiğimiz kadar. Bazen gaf yapıyoruz, kusur işliyoruz ama umarım affedersiniz diyeceğim. Videomuzun sonuna geldik. İyi ki varsınız. Tuttuğunuz altın olsun diyeceğim. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel, yanınızda güzel insanlar olsun. Seyriniz güzel olsun.